Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi altınlı V I P sistemi değişti arkadaşlar. üç aylık, altı aylık ve yıllık bölümleri açıldı gençler. Buradan biz gençler şöyle bir on iki milyon altınımız falan var. Buradan bu Esra, Ceyda, Ciciş karakterlerini alacağız gençler, altmışar günlük. Şöyle abi ben göstereyim hemen içerikleri sizlere. Aylık zaten bildiğiniz gibi vardı. üç aylıkta ise gençler üç, üç, üç milyon iki yüz elli bin altın harcayınca bu çöl karakterlerini veriyor on beşer günlük. üç buçuk milyon harcına, altın harcayınca yedişer günlük bu karakterleri veriyor. üç milyon yedi yüz elli bin altın harcayınca da bunları veriyor gençler, tam setleri. dört milyon harcayınca bunları, dört milyon iki yüz elli bin harcayınca da kafalığı falan veriyor, miğferi falan. altı aylıkta ise gençler, ee, şöyle yazıyı kapatayım abi. altı aylıkta ise sekiz milyon dokuz yüz otuz yedi bin harcayınca bu otuz günlük setleri veriyor. Ee, şöyle dokuz milyon altı yüz yirmi beş bin altın harcayınca bunları veriyor. İşte on milyonu geçkin altın harcayınca da bu altmış günlük karakterleri veriyor. Ben buradan tabii ki de Ivano'yu alacağım abi. on bir milyon altın harcayınca da bunları veriyor ve on bir milyon altı yüz seksen yedi bin beş yüz harcayınca da bu Esra Ceyda karakterlerinden birini alabiliyorsunuz gençler. Yıllık bölümünde ise üç yüz on milyon altın harcayınca <laughs> buradan yüz seksen günlük birini alabiliyorsunuz abi. Abi üç yüz on milyon bayağı bir pahalı yani gençler. üç yüz on milyon ben bence vermem ben ya buna. O kadar şey de. Neyse işte iki kaç iki yüz elli beş milyon harcayınca bunları veriyor. yüz doksan beş milyon harcayınca bunları veriyor. yüz elli milyon harcayınca bunları veriyor. Başka ne veriyor abi? İşte koruma paketi, hızlandırma paketi falan filan. Ben abi bir şu E D S'den oynayacağım. Bakalım geçecek mi şu altı aylık bölüme? Şu anda üç yüz binde. Bakalım şu, şu şeye girelim E D S'ye. Hem de K P kasmış oluruz. Şöyle ben bir şuradan bir oynayayım bakayım. yüz binlikten. Rastgele ne çıkarsa gelsin abi. Sıkıntı yok. Bakalım bir bu buraya geçiyor mu? Buna bakayım ben bir. altı aylık. Aynen geçiyormuş. Sıkıntı yok o zaman. O zaman hemen bitirmek için arkadaşlar ne yapıyoruz? E D S bölümüne gelip şuradan hangisini oynayayım ben abi? Buradan bu kaç milyonsa artık bundan oynayacağım gençler. Bakalım bundan da hem K P kasmış olacağız arkadaşlar. Hem de E D S'den işte nakitli V I P, altınlı V I P'den eşya alacağız. Abi bence çok güzel olmuş. Zaten kaç on beş bin nakit harcadım. on, on iki milyon altın falan yaptım arkadaşlar. Yani bayağı da K P çıktı yalnız.
Çok güzel moruk. Neyse şimdi şu altın V I P'ye girelim abi. üç aylık bölümü açıldı. altı aylıkta da bir tane daha harcamamız gerekiyor galiba. Aynen. altı aylık bölümüne gelelim. Ha, şuradan E D S'ye girelim. Bir beş yüz bin daha harcayalım abi. Hani şöyle altı aylık bölümü de açıldı gençler hepsi. Şöyle altı aylık bölüme geldik. Buradan neyi alabiliriz? Buradan tabii ki de Ceyda karakterini alacağız arkadaşlar. Çok efsane duruyor ya. İnşallah mavidedir gençler bu. Bakayım abi. Aynen mavi takımda altmış günlük olarak bize bu karakteri verdi. Çok güzel. Şöyle abi ben bir daha geleyim altınlı V I P'ye. Bakalım başka ne alabiliriz. Böyle yıllık bölümü açıldı mı lan? Yıllık bölümün daha yarısı bile açılmadı abi. Neyse sıkıntı yok. Buradan da Ivano karakterini alacağım altmış günlük. Sonra buradan da Tomita'yı alacağım abi. Tamam. üç aylık bölümünde de ne var? İyi eşya varsa iyi eşyalardan alacağım da. Bunları sonra alırım. Belki değişir falan fistan. Neyse gençler. Dur abi ben şunları bir kullanayım. altmış günlük. Tomita'yı da kullan altmış günlüğü. Şu Ceyda karakterini de kullan abi. Bakalım şu Ceyda karakterine. Abi ya efsane duruyor lan karakter. Harbi diyorum efsane duruyor. Şuna baksana abi. Neyse gençler, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.